Arkadaşlar merhaba. Bosch klimada soğuk ayarı yapabilmek için şuradaki bakın cool yazıyor. Cool alanına mode tuşuna basarak getirmeniz lazım. Eğer buraya getirirseniz klimanız soğuk üfleyecektir. Mesela bakın benim şu an 17 santigrat derecede. Mode tuşuna basarak cool kısmına geldiğinizde arkadaşlar soğuk ayarına gelmiş olacak. Eğer çok hızlı bir şekilde soğutmasını istiyorsanız, hızlı bir şekilde soğutmasını istiyorsanız fan hızını arttırabilirsiniz şu tuştan. Eğer çok çok daha hızlı bir şekilde soğutmasını, yani ortamı serinletmesini istiyorsanız da bakın klima üzerinde turbo tuşu var sol altta. Turbo tuşuna basabilirsiniz. Turbo tuşuna bastığınızda da şurada 10 işareti çıkacaktır. Artık bulunduğunuz ortam, ben kapatayım şimdi turboyu. Çok hızlı bir şekilde soğutulacaktır arkadaşlar. Bosch klimada soğuk ayarı nasıl yapılır sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Tabii şuradan da dereceyi mesela yüksek derecede ise ben genelde 24'te kullanıyorum. Ama 17 santigrat dereceye kadar indirebilirsiniz.